Küçük çaplı yerleşimleri bünyesinde bulunduran bir başkent. Evet.
Bir başkent. Bu başkenti mi tarif etmişler?
Evet, şu an Amos olarak adlandırılıyor.
Anladım. Tahta.
Gibi 2010 yılında Marmaris Ticaret Odası ve Müze Müdürlüğümüzün işbirliğinde Amos Antik Kenti çevre düzenlemesi yapılmıştı. Bu Amos'un turizme kazandırılmasında önemli bir adımdı. Geçtiğimiz yılda bu zamanlar yine Marmaris Ticaret Odamızın sponsorluğunda Muğla Üniversitesi Arkeoloji Bölümünden Sayın Mehmet Gürbüzer hocamızın başkanlığında yine müzemizin desteğiyle yüzey araştırmalarına başlamıştık. Bu yıl yüzey araştırmasının ikinci senesi. Bu yıl destek veren kurumlara belediyemiz de eklendi. Sağ olsun Sayın Belediye Başkanımızın desteğiyle bu sene sadece yüzey araştırması değil, çevre düzenlemesi, temizliği ve tadilat yapılacak. Yine geçtiğimiz yıllarda kaçak kazılar sonucu bulunmuş olan mezar odasına da bir kurtarma kazısı düzenlenecek. Ben öncelikle bu çalışmaya onay veren Kültür ve Turizm Bakanlığımıza, Müze Müdürlüğümüze, bu çalışma için desteğini esirgemeyen Marmaris Kaymakamımıza, Sayın Belediye Başkanımıza, üniversitemize, Müze Müdürlüğümüze ve hocamız ve ekibine şahsım ve Marmaris Ticaret Odası adına çok teşekkür ediyorum.
Hocam siz de teknik bilgileri paylaşın, en son bir şey yapalım.
Geçen sene 2019 yılıyla birlikte Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün verdiği izinle Amos Antik Kenti ve çevresinde arkeolojik yüzey araştırmalarına başladık. Bu kapsamda kentin haritalandırması, jeofizik çalışmaları gibi önemli çalışmalara imza attık. Bu yılki çalışmalarımızda da hem yüzey araştırmasına devam ediyoruz, aynı zamanda da kentteki yol güzergahının onarılması, çevre temizlik çalışmaları ve bir mezarın kurtarma kazısını hayata geçirmeyi planlıyoruz. Bütün bu çalışmaları hayata geçirmemize destek olan Marmaris Belediyesi'ne, Marmaris Ticaret Odası'na ve tabii ki Başkanımız Sayın Mehmet Oktay'a, Marmaris Ticaret Odası Başkanı Sayın Mehmet Ayhan'a, Mutlu Ayhan Bey'e huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum.
Mutlu
Onların destekleriyle bu çalışmalarımızı yürütmüş bulunmaktayız.
Evet, tekrar herkese merhaba diyoruz. Hakikaten Marmaris için ayrıcalıklı bir ifade etmekte fayda var. Şöyle ki, biliyorsunuz seçim dönemlerinde sıklıkla üzerinde neydi? Marmaris'te tüm kurumlarla birlikte olabilecek en iyi şekliyle maksimum uyumu yakalama çalışması ve devamında da hizmetleri hep birlikte hayata geçirme. Bunu niye ifade ediyorduk? İşte bugün örneğini yaşadığımız 2000 yıldan fazla tarihi olan Amos Antik Kenti'nin işte geçmişten gelen bir takım farklı gerekçelerden kaynaklı mevcut haldeki durumu. Ne mutlu ki bizler işte başta bakanlığımızın onayı olmak üzere kaymakamlığımız olsun, ticaret odamız olsun, üniversitemiz hocamız ve ekip arkadaşları olsun hep birlikte tekrar bu çalışmalara hayat verdik. Bu ve buna benzer birçok çalışmaları daha hayata geçirebilecek, onlara gün yüzüne çıkartabilecek potansiyele sahibiz. Buralar Marmaris'in turizm adına da önemli noktalardan bir tanesi. Neticede her zaman ifade edilir deniz, kum, güneş. Biz daha öncelerinde de ifade ettiğimiz şekliyle tarihimizi de tarımımıza da önem vereceğimizi söylemiştik. İşte bugün de burada bunun bir kez daha örneğini hep birlikte yaşıyoruz. Bu anlamda da ben bir kez daha başta Mehmet hocamız olmak üzere ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür etmek istiyorum. Her türlü şeyde Marmaris adına biz her zaman elimizden geleni fazlasıyla yerine getirme yönünde bir anlayış içerisinde olacağımızı söylüyorum. Geldiğiniz için bir kez daha sizlere teşekkür ederim.
Hafif bir açmışlardı.
Patlatmışlar adamlar burayı.
Ve sonra hemen müzenin girişi gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
Birkaç daha detaylı bir anlatırım. Burayı, önce burayı.
Bu görmüş olduğunuz alan, şu an içerisinde bulunduğumuz alan Amos Antik Kenti'nin nekropol alanı, yani mezarlığı, antik dönemdeki mezarlığı. Bu noktadan başlayarak kuzey istikametinde ilerleyen geniş bir alana yayılmış bir mezarlık alanı içerisindeyiz. Ve 2018 yılında maalesef kaçak kazıcıların, definecilerin bir girişimiyle mezar kısmen tahrip edilmiş, açığa çıkarılmış. Ve geçen seneki çalışmalarımızda bu mezarın tahrip edilişini tespit ettik ve hemen Marmaris Müze Müdürlüğü'ne bildirdik. Ve Müze Müdürlüğümüzün de girişimleri sonucunda mezar kısmen koruma altına alındı ve hemen akabinde de bu mezarı kurtarmaya dönük bir proje hayata geçirildi. Ve bu proje kapsamında da mezara yönelik bir kurtarma kazısı ilerleyen süreçte başlamayı planlıyoruz.
İsim soyisim meslek.
Ben Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Arkeoloji Bölümünden öğretim üyelerinden Mehmet Gürbüzer. Doktor öğretim üyesi Mehmet Gürbüzer.
Olabiliyor. Biz başka sürprizlerle de karşılaşabiliriz. Yani bu mezarı temizleyip kazarken yanından başka bir mezarın da ortaya çıkma durumu söz konusu olabilir. Bütün bu olasılıkları göz önünde bulundurarak bu alanda bir kazı çalışması gerçekleştirmeyi planlıyoruz.
Hocam bildiğim kadarıyla
Bakanlığı'nın izniyle hayata geçiriliyor. Verdiği izinle geçen sene 2019 yılı Ekim ayında bu çalışmalara başladık. Ve 5 yıl sürmesini öngördüğümüz 5 yıllık bir izinle hayata geçirdiğimiz bu projede geçen sene bu kent merkezinde ilk olarak araştırmalar yürüttük. Bu araştırmalar kapsamında en önemli çalışmanın ayağını kentin haritalandırılması oluşturuyordu. 1/1000'lik haritasını çıkarttık ve bu gördüğümüz Asarcık Tepesi'nin 1/1000'lik haritası çıkartıldıktan sonra kent planını biraz sonra göreceksiniz. Çok anıtsal mimari var kentte. Tiyatrosu, kent surları, kutsal alanları. Bütün bu mimari kalıntıları da bu mevcut 1/1000'lik haritaları işledik. Onun dışında yine belli noktalarda jeofizik araştırmaları hayata geçirdik. Bu seneki çalışmamız yine hem kent merkezi hem de kentin sınırlarını, çevredeki yayılımını tespit etmeye dönük bir yüzey araştırması. Ardından da 2010 yılında daha öncesinde de Marmaris Ticaret Odası ve Marmaris Müze Müdürlüğü'nün ortaklaşa bir projesi olarak hayata geçirilen bu yürüyüş parkurunun onarılma çalışmalarını bu sene yürüteceğiz. Çünkü bu 10 yıllık süre zarfında bu yürüyüş parkurunun bazı noktaları maalesef doğal sebeplerden dolayı tahrip olup aşındı. Bunların onarılması, çevre düzenlemesi ve çevre temizliği ve bu seneki çalışmalarımızın diğer ayağını teşkil etmekte. Verildiğini anlıyoruz. Yani kısacası bu yazıtlar aslında birer kira sözleşmesi, kira kontratı.
şimdi kayıtlara geçsin diye soruyorum. Arkadaşlar kayıtta çünkü kaç yıl öncelere ait bunlar? Bu yazıtlar.
O yazıtlar günümüzden 2200 yıl öncesine ait yazıtlar.
O halde buradan yola çıkarak sizin dediğiniz gibi buranın çevresinde köy kasaba olma ihtimali yüksek.
Fazlasıyla tabii yine yazıtlardan ve antik kaynaklardan şunu biliyoruz ki Amos Antik Kenti bir federasyona öncülük yapıyor. Yani arkeolojik literatürde koinon dediğimiz bir birliğe liderlik yapıyor. Bu birliği şöyle tanımlayabiliriz. Bir ana kent var ve o ana kente bağlı küçük yerleşimler ve bunlar birer birlik oluşturuyor. Şüphesiz ki Amos'un etrafındaki bu yerleşimlerde yine siyasi anlamda da ekonomik anlamda da buraya bağlı yerleşim birimleri olmalı.
Mezarın kazılarak temizlenmesi gerekiyor ve koruma altına alınması gerekiyor.